Önünde orkidelerim vardı. 4 tane orkidem vardı. Almışlar. Mari Rezidans. Hırsızlar. Orkidelerimi geri getirin. Aç köpekler, bir de Mari Rezidans'ta oturuyorsunuz. Rezidans. Orkidelerimi çalıyorsunuz. Seren Serengil, sana katılıyorum. Çok haklısın. Abi bu 65 yaş üstü bir aydır evde. Günah. Sıkıldı bu insanlar. Annem yaşama sevincini kaybetti. Yeter artık yaşamayayım ben diyor. Zaten ölü gibiyiz evde diyor. Ya kadın dışarı çıkamıyor. Bir ay oldu. İçişleri Bakanım, Sağlık Bakanım, Cumhurbaşkanım. 65 yaş üstüne ne olur bir saat izin verin haftada. Bir hava alsınlar. Bunaldılar. Saygılarımı sunuyorum. Bir var iş adamı, rica ettim. Abi dedim, erzak dağıtalım, ihtiyaç sahipleri var, zor durumdalar. Aa, Ramazan mı geldi diyor. Ulan Ramazan gelince mi yapılıyor bu işler? Allah'ın her günü Ramazan. Trilyonluk. Herhalde bir 200 milyar kira topluyor. Trilyonluk. Abi yardım et diyorum. Ama boş ver diyor Muratçım diyor. Ama rakı sofrası olunca, orospular olunca en baştasın. İyi yaptı karı seni aldattı. O! Karı seni iyi yaptı aldattı. Boynuzu pezevenk. Hadi otur. Rakıysan rakı. Hadi. Pis haramcı.